Bahçe temizliği yapıyoruz gene. Bahar temizliği. Bayram Efendi kolay gelsin. Bak sonbaharda bu böyle yanmıyordu. Nasıl güzel yanıyor.
Çatı çatı yanıyor.
Hı hı. Zor bir hal yakıyorduk. Hani tutuşlanmıyordu.
Hafif de rüzgar var.
Evet. Şey normal odunla bile şey olmuş. Kurumuşlar. Oo. Meydan ateşi. Hava da çok güzel bugün. Sabahtan biraz bulutlu gibiydi ama. Ah, benim pil gene bitti. O ne öyle çekim gibi. Oy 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 oy. <laughs> Ay.
Şu.
Çürümüş demek. Şey, çam ağacı herhalde o. Çürümüş.
Bunları diken sarıyor.
Hı hı.
Ondan sonra kar.
Şuraya da tut. Buraya da tutuşturmak lazım.
He?
Şey olmaz. Şuraya da tutuşturmalı.
Şeyler alayım da.
Hı, odunları aldı. Ay şeye bak, yeşilbaşa bak. Yeşilbaş.
Nerede?
Aha. Kertenkelenin büyüğü var ya, yeşil yeşil.
Kaçmıyor mu? Ha.
Aha.
Büyüt büyüt.
Ay hani ben göremiyorum bunu şimdi. Ha şurada şurada tamam.
Şeyin renginde.
Şey, güneş şey yapıyor ya, parlatıyor. Ay nasıl o şey gibi, ejderha gibi vallahi. Hmm.
Şeyler denizlerde şey oluyor ya. Ne diyorlar onlara?
Timsah.
Timsah timsah.
Timsah. Bu da yeşil, yeşil timsah vallahi.
Yırtıcı. Kaçsın mı?
Hı? <laughs> Kaçsın.
Bakalım. Ha, bir de öyle çek.
Ha, kaçtı bile.
Ha git.
Gitti gitti.
Aa buradan görünüyor.
Orası görünmez ki.
Buradan görünüyor da şeyin içinde.
Yok o şey ha.
Ya kaç kere
Tutuştu. Oraları tutuşturmalı ya. Şey yapmalı, yakmalı oraları.
kaç kere temizledim buraları. Yok arkadaş.
Cevizlerde tırtıl yok bu sene. Ya da döküldü.
Ha?
Döküldü mü bilmem, cevizlerde tırtıl yok. Bahçeye çilek diktim. Biraz büyük büyükler. E, bayağı büyükler. Şimdi güneşi gördüler, biraz e, boyunlarını büktü ama inşallah akşama düzelirler. Akşam dik, dün akşam dikmiştim. Bugün şimdi Ayancık'tan geldim. Az bir su döktüm. Can suyu. Bakalım akşama nasıl olacaklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kök var. sekiz, dokuz tane. Bak şu nasıl canlı canlı güzel duruyor.
Bunlar fazla güneşe şey kaldılar herhalde. Ama üzerlerine şey yaptım, su döktüm. Akşama inşallah e, güneş buradan gidince canlanırlar. Bugün de bir güneş var maşallah, yakıcı, kavurucu. Soğuk soğuk gitti. Bu, bugün birden ısındı hava. Şunlar da soğanlarım. Bunları İstanbul'a gitmeden önce dikmiştim. Az bir şey. Böyle. Bunlar da böyle oldu. Şurada kırmızı pazı tohumu. Tohumluk yapacağım. Yani onları diktim. Ee, biri doğru kaçmış. Şöyle tohumluk. Minik bahçem benim, küçük bahçem burası. Az bir şey şöyle çapaladım. Biraz az bir şey. Akşam güneş gittikten sonra yapabilirsem biraz yapmaya çalışacağım inşallah. iki üç gündür evi biraz düzelteceğiz diye uğraştık. üç senedir evde durmadığımız için perişan olmuş evin içleri. Eski ev hem. Burada şimdi incirimiz de böyle yaprak açmaya başlamış. Bir de sanki şey, uçlarında da incirler var. Bunlar olur mu bilmem. Nasıl incirler var? Şöyle. Hem yaprağı var hem inciri var. Çok var ağacında. Ee, şey olup da ya güneş yakıp ya başka bir şey olup da dökülmezse olur inşallah. Bakalım. Şöyle avlunun içerisini kazabilirsem buraya domates, biber bir şeyler dikeceğim. Şuraya gitmeden önce kazmıştım biraz. Orası kolay kazılıyor. Ama burası kurudu herhalde. Bu da böğürtlen. Burada çok vardı aslında da dibini kazmak lazım. Bu kadar kalmış böyle. Önceden dibini kazarken çok çok doruklanıyordu. Toprak sıkı olduğu için dağılamıyor.
Bahar gelince her yer bir başka güzel oluyor. Aşağıları da temizledi hoca, yaktı. Burası da temiz oldu. Bakalım ektirebilirsek burayı ekeceğiz inşallah. Şu incir de beyaz incir. Daha yaprağını bile açmadı. Yeni yeni açmaya başlamış. Bu da can eriği. Küçük küçük. Yeni yeni olmaya başladılar. Üzüm. Bu da yeni dallanıyor. Yeni yeni yeşeriyor üzüm. Bu da domates fidesi. İstanbul'dan getirdim bunu, orada ektim. Burada ayıracağım şimdi, dikeceğim. Sardunyalarım da tuttu. Bunlar çok güzel açıyor. Burası bizim İstanbul yolumuz. İstanbul'a bu yoldan gidiyoruz. Bu yol yaz kış hiç boş kalmaz.